Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Din konusunda okunacak dua. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle dua etmişlerdir. Allahümme eslih li dinillezî huve ismetu emri ve eslih li dünyayelleti fiha meaşi ve eslih li ahiretilleti fiha meadi vec'alil hayate ziyadeten li fi kulli hayr vec'alil mevte rahaten li min kulli şer. Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Doğru yolu bulmak için yapılacak dua. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle dua etmişlerdir. Allahümme inni es'elukel huda ve sedad. Allah'ım, senden beni doğru yola iletmeni ve o yolda başarılı kılmanı niyaz ederim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.